İsim soy isim ne?
Benim mi?
Evet.
Hicran Tokkaş.
İcran?
Hicran Tokkaş.
Hicran Tokkaş. Tokkaş.
Tokkaş. Ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü oldu abi.
Nereden kaçtı?
Evde. Ben gidiyorum lavaboya.
Kimin? Beraber mi yaşıyorsunuz? Beraber mi yaşıyorsunuz?
Evet. Lavaboya girince benim kız bir baktım kız yok.
Kocası nerede?
Kocası köyde duruyor. Ayrı.
Siz burada ne arıyorsunuz? Siz burada mı yaşıyorsunuz? Burada mı kaçtı kız?
Evet. Ben evden kaçtım.
Yani Turgut'ta mı kaçtı kız?
Ha.
Evet.
Kocası nerede?
Köyde.
Niye ayrı yaşıyorlar?
Geçimsiz dolayı.
Ne zamandan beri ayrı yaşıyorlar?
Valla epey oluyor.
3 sene abi.
100 sene.
Kızın isim soy ismi ne?
Ayşe Bayıldı.
Ayşe
Bayıldı.
Bayıldım.
Bayındır. Kaç yaşında?
26 yaşında abi.
Cuma günü sen lavabodayken o kaçıyor.
Evet.
Not bıraktı mı? Bir şey bıraktı mı?
Hayır, hiçbir şey yok.
Sizi hiç aramadı mı?
Aramadı. Telefon dün mesaj geldi benim komşumun oğlunun arkadaşına. Sonra mesaj gelince kapatmış telefonu. Dün de açıktı telefon. Telefon açıktı gene sonra kapatmış.
Niye kapatıyor?
Bilmiyorum.
Siz jandarmaya başvurdunuz mu emniyete?
Hayır, karakola ilan verdim.
Ha?
Karakola verdim.
İfade verdi mi karakola? Kayıp diye verdiniz.
Kayıp araştırıyorlar onlar da.
Ne iş, geçimini nasıl sağlıyorsunuz?
Belediye bakıyor, yemek alıyor.
Başka?
Odun topluyor.
Kız kime kaçmış olabilir?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Bir tane mi çocuğu var? O da yanında mı?
Bir tane köyde babasında. Abi ne olur yapalım.
Onlar şey yapar abi. Burada gazete şey yapar.
Ne olur yapalım.
Oradan bir şeyler çıkar inşallah.
Kızıma kavuştu.
Kocaya mı kaçtı kızın? Ne oldu?
Bilmiyorum abi. Haberim yok.
Toplam 5 çocuğunuz mu var?
Evet. Bir de askerde.
Kim yazmış?
Tamam, nerede oturuyor çocuk?